Rüyada maydanoz tohumu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Maydanoz tohumu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada maydanoz tohumu görmek. Maydanoz tohumu rüyada maydanoz tohumu yelek, bagliga ve iyilige delalet eder. Ebu Said El-Vaiz'e göre, herhangi yenir bir şeyin tohumunu rüyada görmek, gerek meyve ve gerek sebze olsun eğer tatlilardan ise, hayır ve menfaate, acilardan. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.